Düzenleme işlemleriyle devam ediyoruz. Bu videonun diğer videolardan bir farkı var. Diğer videoları ben Haziran, Mayıs aylarında çekip YouTube'da yavaş yavaş yayınlamaya başlamıştım. Ancak bu videoyu, şu anda yayınlamış olduğum bu videoyu anlık olarak, yani şimdi çektim. Hemen birkaç tane düzenleme var. Onları yapacağız. İlk olarak güncellemelerden başlamak istiyorum. Burada zaten fazlaca birikmiş. Bunun sebebi mesela ben temayı yayınladığımda, bizim temayı yayınladığımız tarih beş Haziran. beş Haziran'da temanın kurulum işlemi dahi farklıydı. Yani zaman geçtikçe tabii ki temada güncelleme aldı ve şu anda altı nokta iki nokta dört sürümü var. Ama bizim sitemizdeki sürümüne hemen birlikte bakalım. Görünüm temalar kısmından temanın üzerine tıkladığımda altı nokta sıfır nokta dört olduğunu görüyorum. Şimdi bu, biz bu temayı güncelleyeceğiz. Güncelledikten sonra mesela burada güncellemelerde ne değişiklikler yapıldı, düzenlemeler yapıldı burada yer alıyor. Mesela yeni demolar eklenmiş Woodmart'a. Bunları biz şu anda kullanamıyoruz. Neden? Temamız güncel değil. Biz güncelledikten sonra örneğin bu demoda yer alan bazı alanları sitemizde direkt olarak kullanabiliriz. Bu da temanın getirdiği bir özellikti zaten. Bunun gibi birçok şey kullanabiliriz. Peki bunu kapattım. Şimdi birlikte devam edelim. Hemen temaları yönet dedim ve buradan temayı güncellemek için hemen güncelle seçeneğini kullanabilirdim. Burada önemli bir nokta vardı. Hemen kısaca ondan da bahsedeyim. Biz yaptığımız değişiklikleri, yani tema dosyaları üzerine ekleyeceğimiz kodları child tema üzerinde eklemiştik. Neden? Çünkü biz yapacağımız güncellemelerden sonra tema dosyalarında eklediğimiz kodların gitmesini istemiyorduk. Bu yüzden child tema kullanıyorduk. Ee, hemen güncelle diyerek şu anda güncelleme işlemini başlatıyorum. Bu güncellerken child temanın güncelleme almaması sebebiyle aslında bunu yaptığımızı da belirteyim. Çünkü child tema direkt olarak ana temaya bağlı olduğu için e, oraya eklediğimiz kodlar ana tema güncellense bile yine etkisini kaybetmiyor. Şu anda güncelleme işlemi tamamlansın. Eklentiler kısmına gideceğiz. Eklentiler kısmında da güncelleyeceğimiz eklentiler olacak. Yani biz sitemizi şu anda tamamen güncel hale getireceğiz. Sonrasında web sitemize ekleyeceğimiz bazı özellikler olacak. Sizin de yorumlar kısmında bahsettiğiniz bazı sorular vardı. Onlara da değineceğiz. Bunların hepsini tabii video yapıp birer birer yayınlamayı düşünüyorum. Şimdi güncelleme işlemini tamamladık. Sitemizde herhangi bir değişiklik var mı? Bunu kontrol etmek için sitemizi açıyorum. Şu anda herhangi bir problem gözükmüyor web sitemizde. Bizim özel olarak eklediğimiz kodlar ne yapıyordu? Mesela elli T L'nin altında sipariş vermeye izin vermiyordu. Bunun çalışıp çalışmadığını hemen kontrol edebiliriz birlikte. Bunlar otomatik olarak doldurduğum şeylerdi zaten. Bir sipariş vermeyi deneyelim. Bakalım neler olacak. Tarih saati de buradan seçtim.
Siparişi onayla dedim. Burada bir uyarı çıkması lazım. Evet. elli T L tutarına tamamlayın diye bir uyarı çıktı. Okey, şu anda kodlarımda da problem olmadığını böyle hızlı bir şekilde aslında yapmış oldum diyebilirim. Tamam, şimdi eklentiler kısmına gelelim. Burada birçok eklenti kullanmıştık mecburen. Bazılarını size göstermek için kullanıyordum. Bunlar da güncellemeler var. Bunların güncellemesini yapacağız. Eklenti güncelleme yapmak için ekstra bir işlem yapmıyorduk. Yani yanındaki güncelle seçeneğini tıklıyorduk ve bunlar teker teker güncelleniyordu. Buradaki önemli nokta bizim tema ile birlikte gelen premium eklentilerimiz, yani Page Builder ve Slider eklentilerimizi temanın hesap sayfasından yapıyorduk. Bunu da zaten geçmiş videolarda göstermiştim. Aynı işlemi yapacağız. Onun da linkini açıklama kısmına bırakırım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.